Hamza.
Adli tıpla görüştüm Ömer. Üç güne kadar Mustafa amcanın naaşını teslim edecekler. Her şeyi ayarlıyorum. İçin rahat olsun.
Ben babamı mezara koymadan o şerefsizler layık oldukları çukura girecekler Hamza. Bana o köpeklerden haber getir.
Merak etme. Takıldıkları bir kahve var. Gidip bir bakacağım.
Beraber gideceğiz. Neredesin?
Yoldayım, geliyorum.
Benim gitmem gerek.
Ömer, kendine dikkat et olur mu?
Merak etme.
Ben Harbi'ye ulaşır konuşurum. Sen de Boris'i ara Turan Bey. Bilsin ki bizi öyle kolay kolay parçalayamazlar.
Ayağınıza sağlık. Dostlarımızı yanımızda görmek bize güç verdi. İnşallah düşmanlarımız da ortaya çıkar, gücümüzü onlara da gösteririz.
Eyvallah.
Harbi böyle bir zamanda uzaklaşmakla akıllıca davranmadı. Bu işin arkasında o varsa fazla dikkat çekiyor.
Harbi böyle şeylere takmaz Fuat. Ya büyük bir anlaşma yaptı, büyük bir garanti kopardı, bizi sattı. Ya da bizi satan bu işi Harbi'nin yaptığını sanmamızı istiyor.
Öğrenmenin bir tek yolu var.
Bozdoğanların ipinin kimin elinde olduğunu öğrenmemiz lazım.
Ömer Korkmaz Bozdoğanların mahallesine gidiyor. Babasının acısıyla önüne kim çıkıyorsa yıkacak.
Ya Fuat, biz de gidelim. Bakalım kim yıkılıyor? Yıkıldıkça arkalarından kim görünüyor? Anlayalım.
Ferhat Bozdoğan nerede?
Yanlış yerde arıyorsun.
Bir daha sormayacağım. Ferhat Bozdoğan nerede?
Mezarlıkta. Sana uygun bir yer arıyor.
Burada kanmaz çıkmaz. Hepimizi tek tek kessen ağzımızdan laf alamazsın.
O şerefsizin yerini bana söyleyene kadar hepinize teker teker sıkacağım. Anladınız mı beni?
Sevkiyat ne durumda Cemo?
Abi üretimi çoğalttık. Her gün iki tır mal çıkartıyoruz.
Örgüttekiler neden kafamı şişirip duruyor o halde?
Abi tıbbi malzemenin bin türlüsü var. Hepsini biz üretemiyoruz ki.
Seni gönderelim o zaman Cemo. Durumu bir anlat onlara. Bakalım ne kadar anlayışlı davranıyorlar sana. Yanına bir miktar da tıbbi malzeme lazım olur. Ne var Nizo?
Abi, Ömer Korkmaz bizimkilerin kahveye gitmiş. Seni soruyormuş.
Ara kahvedekilerden birini, biz de hatırını soralım Sırık'ın.
Eğer Ferhat Bozdoğan adam olsaydı burada yanınızda olurdu. Sizi ölüme terk etmezdi. Böyle korkak, böyle şerefsiz bir adam için ölmeye değmez. Cevap ver.
Efendim?
Sesimi aç. Herkes duysun beni. Beni arıyormuşsun Sırık.
Yanımda Azrail de var. Her yere bakıyorum. Eninde sonunda seni bulacağız, Bozayı.
Azrail'e selam söyle. Oradakilerin hepsini alsın. Hepsi canını verir benim için. Canı abisinden kıymetli olan var mı aranızda? Azrail'e de sana da kolay gelsin Sırık. Benim adamım öldürmekle bitmez.
Duydun Ferhat abiyi Sırık. Biz onun yoluna canımızı veririz. Senin yoluna bir tek annen baban can verir. Babanın canını almış zaten. Git annenin dizinin dibinde otur da onun canını almasın.
Babamın adını ağzına alanın ağzını dağlarım. Ferhat'a deyin ki Ömer Korkmaz ateş oldu. Onun yerini bulana kadar karşısına çıkan herkesi yakacak.
Bir şey öğrenebildin mi?
Ferhat'tan ölümden korktuklarından daha çok korkuyorlar. Onu öğrendim.
Merak etme. Yerin dibine de girseler bulup çıkartacağız. Benim başka düşüncelerim var. Müsait bir yere gidelim de konuşalım.